Gençler tekrardan merhaba. Alien Isolation'ın üçüncü bölümündeyiz ve tam olarak kaldığımız yerden devam edeceğiz. Biraz gerisinden devam edeceğiz. Hadi bakalım.
Was that you following me back there?
Had to keep my distance. Can't take any chances. Inquisitive type, eh?
Bunun içerisine girebiliyor olmak beni biraz düşündürdü. <laughs> Hmm. Böyle küçük sürprizler varmış. Yani normal şartlarda bunları tespit etmemiz söz konusu bile değil. Sadece içlerine girdiğimiz zaman anlayabiliyoruz. Peki şunu da bir kontrol edelim. Ee, çok karanlık olduğunun farkındayım ama işaret fişeği kullanmak istemiyorum. En azından böyle iki tane,
Stick close to me.
What?
Hey, don't move!
Oh, oh, okay, okay.
evet, böyle iki tane küçük oda için diyecektim.
We're not looking for trouble. Who are you?
I'm John. This is Ringo.
They're just some assholes. We haven't got time for this. Come on, Jana.
We're trying to get to comms. Can you help us?
We don't need their help.
Don't tell them anything. Look, I've got the elevator working. Jana, let's go, okay?
I... I'm sorry. Good luck.
What the hell was that about? Why are you so damn aggressive?
Everyone's running shit scared, keeping to their own. Safer that way. I hope this ship of yours is the real McCoy.
Burada bir kayıt alalım.
Hold up. Let me get the elevator. Allow me. Place is old, needs a special touch. Well, what are you waiting for? Hit the button.
Yani bunu sen de yapabilirdin. Niye bana yaptırdın ki? <laughs> Alt tarafı bir düğmeye basacaktın.
Keep the noise down. There might be people around.
I'd appreciate it if you told me what the hell was going on. Right now.
Listen, darling. When we get to the ship, we can kick back, braid each other's hair, and chat all you want.
Yeah, when we get to my ship. I need to know what's going on. Right fucking now!
Fine. Like I said, there's a killer.
A killer. What does that even mean?
I ain't seen it, but it's here. Picking us off one by one.
What are you saying? A psycho? A person?
No, something else.
Hmm.
A monster.
Bazı şeylerin ipuçlarını bize vermeye başladı.
Shit, we need to move. This way. Get down.
This is bullshit, man. We should be looking for a way off.
Are you crazy? There's no way off. At least we're safe down here.
For how long? What if they come for us?
Then we shoot the crap out of them. Now shut up. You're making me nervous. I still think we need more supplies. Guns, food, wherever we can find it.
Trouble. We'll have to go round them. Follow me.
How you holding up? You okay?
Gir şuraya ya. Evet.
Friends of yours?
I've had run-ins with those guys before. They don't like strangers, even nice guys like me.
I'm shocked.
I ain't pulling your chain, darling. You want to go and say hello? It's your funeral. Those guns aren't for show.
Someone should be doing something.
They are. It's called surviving. Everyone's turning on each other. The fear, it makes people crazy.
I've noticed. You've been living here?
What can I say? My butler's on holiday. Grab what you need. You don't know when you'll get another chance. Been hunkered down here for a week now, waiting for a ship. Waiting for you, I guess.
Burası sanırım onun sığınağı.
It can get pretty dark around here. You should take that flashlight over there. Make sure you're stocked up on batteries.
Just be careful not to flash it around. We don't want to get caught. Let's go.
Hmm. Güzel ama şurada bir kayıt alalım.
This way.
Peki geleceğim ama şu sağda solda toplanacak şeyleri bir kontrol etmek istiyorum. Peki.
What now?
I'll watch the vent. There's another vent round here somewhere. I marked it so I wouldn't forget it. How about you look around? We're not going anywhere until you find that vent.
Sanırım havalandırma orası. Ama yine de e, biraz çevreye bakabiliriz.
Did you hear something? Was that you?
Excellent.
Korkutma beni.
Is this it?
Hold on. I'm coming. I knew it was here somewhere. See? Got it covered. Come on.
Evet, ışığı kapattım çünkü çok fazla pil tüketiyor.
It's not smart to stay here too long.
Gerek kalmadıkça onu açmamaya gayret edeceğim arkadaşlar.
This the way everyone travels around here?
Just those that want to stay alive, sweetheart. Torrens, so that's your ship, huh? Quiet. I hear something.
Hmm.
Yeah, I hear you. Will do. Gotta go meet the others. Something's going down.
There's always something going down.
Come on. We don't want to piss him off.
Follow me.
Şurada da bir kayıt almak istiyorum.
Okay, gotta be quiet here. Don't shine that flashlight.
Flash. Ya o zaten kapalı ya.
Quietly.
Eyvah eyvah eyvah.
Hold up.
What's the emergency?
Someone else has been here. Everyone, stay alert. Keep your guns tight. Shoot anyone you don't know. Stick around while I check our stock.
They're armed. Too many of them to take on.
Take on?
We've still got to get through there. The door at the end.
How?
Let's try a distraction. The generator. If that went down, they'd have to check it out. You're smaller than me. You'll make less noise.
Great.
Jeneratör.
Checked our supplies last.
I did. What's up?
You decide to help yourself a little?
What the fuck is that supposed to mean?
Karşıdaki kapı olabilir.
Hey, he's been with me the whole time.
We're missing food, ammo, meds. If it's not one of us, then we were right. Someone's been in here.
This is no good. We're supposed to be secure down here.
Damn it. What about the lock Joe rigged up?
I've just come from there. It's sealed tight. Eyes open. Keep your guns ready.
Someone's gonna have to tell the boss.
Boss? He's a goddamn store clerk.
Yeah? Maybe you think you could do better.
He's not saying that.
I'm just saying that...
Just stop saying. And help me check the rest of this stuff. That is, if you could keep your trap from running for five seconds.
Hmm. Jeneratör bu makine olabilir arkadaşlar. Bunu kapatmamız gerekiyor sanırım. Ama bunu kapattıktan sonra muhtemelen onlar buraya gelecek ve bizim saklanacak bir yere ihtiyacımız var. He. Hadi bakalım.
Just...
It just turned itself off? No. Somebody's here.
Check it out. Everyone with me. Did anyone else hear something?
Oh. Oh, bu hiç iyi olmadı.
Nice work, Ripley. This way. Follow me.
Let's keep it down. They're still close by.
Valla nasıl becerdim bilmiyorum ama bir şekilde onlardan kurtulmayı başardık. Bir kayıt alalım. Buraya mı giriyoruz?
Same person who stole our stuff.
That's a scary thought.
That's why we've got guns. Come on. Find the switch to get it started again.
How much further?
Nearly there. Transit's just up ahead. Let's just hope your ship's still there. Sevastopol not quite what you're expecting, eh?
Abi adam ayakta yürüyor, ben yerlerde sürünüyorum. Ben de kalktım. O korkmuyorsa benim de korkmamı gerektirecek herhangi bir şey yok.
I'm not even supposed to be here. My shipping out papers were for a week ago.
Şuna bir bakalım. Konuştuğum gibi o şeyleri başkasına devrettim. Şef eksik olduğunu bile fark etmeyecek. İstasyon kapandığında her zaman bir şeyler kaybolur. Gümrükte de endişe etmeye gerek yok. Sinclair adamlarına göz yummadıklarını söyledi. Muhtemelen işten kaytaracaklar veya rüşvet alacaklar. Parası neyse ödeyeceksin. Öyle bir şey. Hmm. Peki. Aspirin, konserve yiyecek, mısır gevreği. Notlar diyor, cephane tükeniyor falan filan. İyi bakalım. Bir çeşit kaçakçılık peşindeler. Hani istasyondaki önemli şeyleri e, buradan götürmeyi planlıyorlar. Yani kaçakçılık yaparak. Sen gelecek misin dayı?
It's powered down. The assholes have cut us off. Got it. We need to activate both consoles at the same time to open it. I'll do this one. You go to the one on the other side.
Okay.
Ready. On three. One, two, three.
Axel, behind you.
What? Ugh! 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 Fuck you! Get here now! I've got the thieving son of a bitch! You bums think you can take what you want?
Get the fuck off me!
Ense köküne vurdum. Aa! Biraz
Fuck.
Let's go. The others are on their way.
biraz fazla tepki gösterin.
We need to go! Now!
Eyvah.
Hey, you bastards! Move it!
Kaç. Kaç Amanda.
Shoot him! Shit, I think he's dead. They killed him.
Come on!
You killed that guy!
Because he was going to kill me, you saved my life. This is about survival. Do you understand? You hear something? I hear something.
Axel?
What have I got on me?
Oo.
What the hell was that thing?
Abi yukarıdan asılı zincirler tıpkı Alien filmindeki gibi. Filmde de yaratıkla ilk karşılaşma böyle bir depoda olmuştu. <laughs> Şu an inanılmaz derecede gerginim arkadaşlar. Çünkü ne yapmam gerektiğini bilmiyorum ve burada ee, köşeye sıkışmış olabiliriz. <laughs> Şu makineyle bir işimiz var mı? Abi buradan gitmemiz lazım ya. Başka çaresi yok ki. Yol buraya açıldı ve bizim buradan ilerlememiz gerekiyor.
Elektriği açmamı istiyor. İşte burada. Hadi. Daha neyi bekliyoruz? Abi oradan gelecek ve bizi kapacak. Hadi aç şunu. Eyvah geldi. Eyvah geldi. <laughs> Arkadaşlar ne yapmam gerekiyordu? <laughs> Tamam. Bu sahneyi tekrar deneyelim. Bu sahneyi tekrar deneyelim. Çünkü e, atladığımız bir şey var. Orada metronun içerisine girdikten sonra bir şeye basmamız gerekiyor sanırım. Tamam. Gergin bekleyişimiz tekrar başladı. Bakalım bu sefer başarabilecek miyim? Ee, sanki bir şeye basıp da kapıları kapatmam gerekiyormuş gibi hissediyorum ama şu an emin olamadım. Ee, olabildiğince içeriye girip bunu deneyeceğim arkadaşlar. Önce şu kapılar bir açılsın. Hadi açıl. Evet. Bu kadar basitmiş. <laughs> Bu kadar basitmiş. Açıkçası beni çok gerdi. Oyunu ilk kayıt istasyonunda kaydedip bir sonraki bölüm devam edeceğim. En azından yaratıktan bir süre uzaklaştık diye düşünüyorum.
Station serving Seegson Communication Technologies, Tech Support Services, and Gemini Exoplanet Solutions.
Bana bir kayıt istasyonu verecek misin? Ah. Ee, düzenleme sistemi diyor. Çevredeki sistemleri açıp kapatmak için düzenleme noktalarını kullan. Sistemler sınırlı bir elektrik kaynağını paylaşır. Bazı sistemleri kapatmak diğerlerinin açılması için gerekli elektriği sağlar. Haritadaki yerel sistemlerin konumunu kontrol etmek için şuna basın. Yeni alanlara erişmek, güzergahlar yaratmak ve hedefe ulaşmak için Sevastopol'un sistemini kullanın diyor. Şimdi değil. Şimdilik dursun. İşte burada. Peki. Bu bölümü burada bitirelim. Önümüzdeki bölüm kaldığımız yerden devam ederiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Fellow passengers, take your traps
Tekrardan görüşene dek şimdilik hoşça kalın.